Eba Salih ya Eba Salih.
İMAM MEHDİ Acalallah Teala Ferecehu Şerif peygamberlerden muhtelif mirasları almıştır. Bununla alakalı Peygamber Ali Peygamber'den rivayetlerimiz ve hadislerimiz mevcuttur. Hz. Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın tabutu o Hazret zuhur ettiği zaman Teberiye Gölü'nden çıkartacaktır. Başka misal olarak Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın asası, Hz. Musa Peygamber'in yanında taşımış olduğu taş, yine Tevrat ve İncil ve diğer semavi kitapları da o Hazret zuhur ettiğinde kendi yanında getirecektir. Hz. Musa peygamberin elvahı o Hazretin yanındadır. Yemen yolu üzerinde büyük bir tane kayanın içerisinden çıkartacaktır. Hz. Yusuf aleyhissalatu vesselamın gömleği, Hz. Süleyman peygamberin yüzüğü ve buna benzer diğer peygamberlerden de geriye kalan mirasları İMAM MEHDİ Acellallah Teala Ferecehu Şerif kendisiyle birlikte getirecektir. En meşhurlarından olan bir tanesi de şudur. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e nazil olduğu zaman Allah Resulü emrediyor. Ey Ali, bu Kur'an-ı Kerim'i topla. Meşhur görüşe göre ve rivayetlerimizin bize aktardığına göre İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Peygamber Efendimizin zamanında Kur'an-ı Kerim'i topluyor, bir araya getiriyor. Peygamber Efendimiz'den sonra da birinci, ikinci ve üçüncü halifelere İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam toplamış olduğu Kur'an-ı Kerim'i veriyor ve diyor ki bu Kur'an-ı Kerim ile hükmediniz. Tabi kabul görmüyor bu talep. İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam o gün yemin ediyor ki bundan sonra hiçbiriniz bunu görmeyeceksiniz. Yakinimiz var ki o gün toplanan Kur'an-ı Kerim bugün hali hazırda elimizde olan Kur'an-ı Kerim ile aynıdır. Ama İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam o Kur'an-ı Kerim'e önemli manalar vermiştir, tefsir etmiştir. O yüzden İMAM MEHDİ zuhur ettiğinde o Kur'an-ı Kerim'i de yanında getirecektir. Bunda diyebiliriz ki Peygamber Efendimiz'den yadigar kalan o dönemde yazılmış olan ilk Kur'an-ı Kerim'i de İMAM MEHDİ getirip gün yüzüne çıkartacaktır. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.